So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam Malphite aldım, top lane geldi. Ne zaman top lane gelse Malphite alırım. Top lane oynamaktan nefret ediyorum. En sevmediğim koridor. Ya çok sıkıcı bir koridor. Oyuna katkısı olmayan tek koridor abi. Teke tek de tokatlamanız gerekiyor evet ama hiç sevmem. Support oynamak tercihimdir yani. Ormanda çok iyiyimdir, mid lane'de iyiyimdir, A D C'de iyiyimdir. Ama şu top lane ve support geldi mi oyundan soğuyorum. Lobby çok güzel. dört tane Grandmaster'ımız var. Top on Kayle'ımız var. Top elli Yasuo'muz var. Tristana Lulu'muz var. Bir önceki videoda da Tristana Lulu'muz vardı. Yine Tristana Lulu'muz var. Karşı takımda benim karşıma çok büyük ihtimalle Nasus gelecek. Diana'mı geçecek. Janna support'a geçecek. Swap atmışlar. Karşıda top bir Rengar var. E, full kostüm bu çocuk top bir Rengar sürekli karşıma gelip gelip duruyor. Hatırlıyorsanız benim bir kere oyunumu trollemişti yayında. Karşıya gelmişti, yenmiştim. Benim takıma gelmişti, trollemişti. Yendim onu diye. Şimdi bir daha karşıya düştü. kırk üç damga Grandmaster'ım. Avrupa oyuncu sıralamam elli iki elli bir falan. Bu maçı kazanırsam kırk beşlere doğru çıkmış olurum galiba. Kaybedersek dönemi yok. Zaten bir tane damga korumam var. Elomuz çok iyi yani. Ben tüm istatistiklerimi şu anda ekrana koyarım size. Full tank Malphite kasacağım arkadaşlar. Bu middeki Yasuo'yu da ben bir ara ticketladım. Şuraya bir totem atalım. Rengar gözüktü. Aa, Rengar'ın burada ne işi var lan? Ne yapıyorsun lan? Tamam, canımı götüremez. Sıkıntı yok. Ben bu middeki Yasuo'yu bir ara reportladım. Video falan attım. Ticket attım. Adam maphack kullanıyor, banlayın dedim. Kimsenin umurunda olmadı vallahi. Riot'un umurunda olmadı. Hile kullananlara tolerans gösteriyorlar. Twitter'dan açıklama yapmışlar. Hile kullanan herkesin önüne geçeceğiz diye ama ben ticket atıyorum, video atıyorum. Net bir şekilde gösteriyorum. Totemsiz yerlere skill attığını, ormanımı çaldığını falan. Ormanın son canına skill attığını totemsiz olmasına rağmen ama Riot'un umurunda değil dediğim gibi. Bunlar da böyle rahat rahat hile kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi konumuza geçelim. Bir yandan minyon keserken karşımızda Nasus var. Şunu şöyle bir dürtelim. Nasus Malphite kombini abi. Benim Malphite'la bu sezon win rate'im çok yüksek. Ne zaman Malphite kalsa alıyorum. Full tank kasıyorum. Hem ölmüyorsunuz hem tek atıyorsunuz kanka. İnanılmaz bozuk. Tank metasının en bozuk hero'larından bir tanesi. Hemen hemen çoğu top lane hero'su. Bak vurduğum damage'e bak. Oğlum öldün ki kanka. Hemen hemen tüm hero'ları kesebiliyoruz Malphite'la. Hem de damage yemiyoruz. İnanılmaz güçlü. O yüzden böyle bir elo'da Malphite almak yakışır dedik.
Şöyle dürtelim. Bu arada videonun başında kankalar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Yengeç duruyor burada. Abi like, yorum, abone falan biraz desteklemeniz lazım kanalı. Malum Wild Rift kitlesi yine ölüyor. Bir an böyle bir hype'liyorlar, sonra herkes elini kolunu çekiyor. O kitle yine ölüyor. Ayakta tutamıyoruz abi Wild Rift kitlesini. Bu adam çok kule altına sıkışmaya başladı. İşime gelir. Şuradaki akrebi alalım derken Rengar ilk kanı aldı. Akrebi de alalım. Benim Nasus'u kule altına sıkıştırmak çok işime gelir. Rengar bana gank atsa beni kesemez ama bu e, Nasus minyon kaçırabilir abi kulenin altından. Minyonları kulenin altına sokmam lazım. Çünkü kulenin vurduğu damage'e yetişemez diye tahmin ediyorum. Q'su. Alır ama rahat rahat alamaz. <clears throat> Bu adam benim karşımda stack kasacak zaten belli. Böyle base'i koyduk. Karşıda bir tane büyücü var, o da Diana. Ona da savunma çıkarız. Dediğim gibi yani şu an size ne kadar söylesem de anlamayacaksınız ama Full Tank Malphite aşırı güçlü. O yüzden kafa rahat. Her yere face check atabilirim. İstediğim yere yürüyebilirim. Rioter gibi, oyunun kurucusu gibi abi her yerde dolaşabilirim. Ölmeyeceğimi biliyorum çünkü. Şu minyonları bir temizleyelim. Bu stack kasmaya çalışıyor bir yandan da. Ben de adama damage atıyorum o ara. Güzel damage atıyorum. Güzel. Ölmen lazım. Ah ulan ulti bastı. Ulti basacağını biliyordum ama neyse sıkıntı yok. Canı çok az, base atması lazım. Aynen kanka, base atması gerekiyor ama eriği çıktı ya. Timing'e bak. Bozdum base'ini. Eriğini yiyecek, tamam. Bu adam hala base atamadı üç buçuk dakikadır. Buraya bir totem. Aa, Rengar bana geldi. Hop bak bakalım kanka orada mıyım? Güzel. Bir an <laughs> flash atacaklar sandım arkamdan. Kimse flash atmadı. Çok iyi. Oyun iki sıfır olmuş. Nasus tilt oldu şimdi, yazı yazıyor. Nasıl kaçırdın onu diye. Evet. Nasus hala yazı yazıyor. Tamam, yazdı şu an. Rengar'a bir flame atıldı. Şöyle anti-heal itemimizi de aldık. Çivilinin altı itemi. İyi ya. Rengar iki sıfır olmuş. Onun dışında çok da bir sıkıntı yok. Yukarıda akrep var lan. Nasus base atıyor. Adam dakika dörtte ilk base'ini atıyor bak. Dakika daha dört. Aa yine atmadı lan. Oğlum dört dakikadır base atmadın lan hiç.
Böyle adam iyi can dolduruyor ama can manasını güzel dolduruyor. Nasıl bir ürün dizilime girdiyse Q'yle minyon kestikçe de doluyor manası, çok bilmiyorum nasılsa ama şu base'i bir daha bozalım. Dakika beş olacak, hala base atamadı eleman. O şimdi base atacak, ben hemen şuradan akrebi alayım. Atacak bu sefer base, atsın artık. Kuleye vurabildiğim kadar kuleye gitmek istiyorum. Push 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 push. Go for Drake geldi. Hayda, Yasuo öldü abi Dragon öncesi. Şuradan bir plate. Bir plate daha ver babacım. Çok iyi, bir plate daha aldım. Bir plate daha var mı? Bir plate daha alayım lan. Aldım. Çok iyi. Aldım. Güzel. üç plate aldım. Şuraya bir alamete bakalım. Kimse yok. Gel kanka biz başlayak seninle. Adam Dragon'u aldı oğlum. Çok hızlı aldılar ya. Oyunu kaybediyoruz bu arada. Dur ben seni korurum reis. Ben sizi korurum abi. Şu alamete vur, alamete vur Rengar gelmeden. Ben koruyacağım sizi ya. Al kanka. Tamam, temiz. Sıkıntı yok. dört bin yüz gold'um var. Benim keyifler gıcır gıcırında. Şöyle demeye çatalım. Biz burada kafa kafaya gideriz ya. İlk kuleyi aldın, güzel. Sen farmla reis. Kayle rahat rahat farmlasın. Ben gank istemiyorum. Rengar bana gank ata atamaz. Atarsa kesemez. O yüzden Kayle'ın bana gelmesine de gerek yok. Benim keyifler gıcırında. Kulemin plate'ini de alayım şuradan. Bir plate daha alır mıyım? Aldım. Tüm plate'leri topladım abi kuleden. Rengar beş sıfır oldu ya. <clears throat> Ne kadar rahat koridor geçiriyoruz lan. Sıkıcı oluyor olabilir ama sıkıcı aslında evet ama yapacak bir şey yok. Şuradaki akrebi çıkartalım. Çıkarttık abi akrebi. O akreple uğraşsın. Biz de çiviliği bitirdik. Gargoyle'umuzu da bitirdik. Güzel. Rengar beş sıfır. altı ki, altı dakika beş kill var. beşi de Rengar'da. Rengar dışında kill alan yok. Elo'nun yüksekliğine bak. Bu Elo'da başka video çeken adam yok. Oğlum niye like atmıyorsunuz <laughs> videolara? O kuleden... Oha kanka kaç vurdu lan? Oğlum oha kaç vuruyor kuleye bu? İyi stack kasmış ha. Güzel güzel damage vuruyorum. Bayağı vurmaya başladım artık. Rengar bana geliyor. Gel reis, ikinizi birden bir keseyim. Ne oluyor lan, Yasuo mu gelmiş? Al. Kes kanka onu. Tanklıyorum ben. Tanklıyorum, rahat oyna. Kestin onu. Oğlum nasıl kesemedin onu? Öl lan artık. Ölmüyor.
Ya ulti bastı. Bunu keselim bari. Bunu kes kanka. Tamam tanklıyorum ben. Dur tanklıyorum. Gir gir kes Yasuo. Yasuo. Oğlum Yasuo. Lan oğlum Yasuo. Kanka. Nasıl kesemedin onları ya? Hayvan gibi kaç şey tankladım ha. Neyse kuleyi de aldım. Rengar'ın shutdown'ını da aldım. Yasuo'muz sıfır iki oynuyor. Güzel. Pırıltıyı aldım. Şimdi var ya fena damage atacağım. Pırıltı da var şimdi. Her skill attıktan sonra düz vuruşumuz şak pat diye gerçek hasarla beraber vuracağız. Güzel. Oyun altı iki oldu. Kaybediyoruz ama late'de kazanma şansımız çok yüksek çünkü beni kesemeyecekler. Yani rakip de beni kesebilecek hero yok. Olsa da kesemezler zaten. Bu şampiyon ölmüyor abi. Tamam, Nasus'u bayağı bir sıkıştırdık ya. Geliyorum oraya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kanka oyna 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 oyna. Tutacağım tutacağım tutacağım. Yasuo at ultini. Oğlum nasıl ulti atama diyorsun? Yasuo. Janna flash. Menzil mi? Nasıl menzil oğlum, dibimdeydin ya. Vay arkadaş. Neyse Janna flash. O akrebi almaması lazım. Alma kanka onu. Selamünaleyküm. Gel kapışak. Gel kapışak, döverim ki seni, gel. Ya benimle kapışamazsın. Tamam. Tamam, o bana bunu aldırmayacak skill atarak ama minyon kaybediyor. Benim işime gelir. Bak stack kasamıyor şu an. Bak benim işime gelir. Ben burada böyle bekliyorum. Hala bekliyorum. Bak sen hep minyon kaybediyorsun kral. Yani emoji atıyorsun da senin zararına. Minyon kaybediyorsun ki. Stack kasamıyorsun. Güzel. Sen yaklaştıkça ben seni keserim. Güzel. Aldırma reis bana. Tamam ben şimdi sana bir ignite atayım. Tamam. Sen de alama. Tamam. Oh bir sürü minyon kaybettin kral. Lan dur alma lan. Ya oğlum ne kadar hızlı gelip aldın. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Senin kulen yok. Ben seni kesemez miyim? Ne yapıyorsun lan? Oğlum senin kulen yok. Ne yapıyor bu? Hareketlere bak. Ya flash atacak bu ya. Flash'ı var bunun. Adamlar ikinci ejderi aldı bu arada. Biz burada dövüşüyoruz ama. Yok reis. Neyse güzel damage attım. Sıkıntı yok. Ghost bastı Nasus. Nasus'un ghost'u yok. Buradan Erik yiyip Yasuo'ya gidebilirim aslında.
Güzel. Koridoru var ya. Dağıttım koridoru, dağıttım. Buzdağını da alalım. Yasuo sıfır üç olmuş. Buzdağını aldık. Ee, tamam, tamam. Bir de büyü direnci alalım Diana için. Güzel. Şimdi kanka ölmeyin artık. dokuz üç oldu oyun. ona üç oldu oyun. Çok intliyorsunuz ya. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Ya kanka çok çok intliyorsunuz ya. Bak beni öldüremiyorlar. Tanklarım. Yasuo gel gel. Tanklarım ben, gel. Gel oğlum oyna artık. Tamam bu kadar yeter. De reis ya bir şeyler yapın lan. Tanklıyorum kanka. Tamam çık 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 çık. Ignite attım, çık. Janna öldü, güzel. İkisini düşürdük. Kule altı oynayarak ama <clears throat> takım çok vahim oyun oynuyor ya. Çok vahim oynuyorlar gerçekten. dokuz bin gold'um var. Oha, Rengar on k olmuş. Ben çok öndeyim bu arada rakibe göre de. Ben öndeyim işte sadece. Kayle da güzel durumda. dokuz K'da Kayle'ımız var. Late'de Kayle'ın taşıması lazım. Hayvan gibi tanklarım. Kayle'ın oynaması lazım benim tankladığım yere. Rengar oğlum, yukarıdaki kuleyi bir süre daha vermemem gerekiyor ki Nasus rahat oynamasın. Üçlü kuvvet almış. Baron çıktı. Bu yine buraya geldi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Şu minyonları bir pushlayalım. Oğlum ne kadar hızlı minyon pushluyorum ya. Tamam. Buzdağını da bitirdim ya. Güzel slow koyuyorum. Nereye kaçıyorsun? Tamam. Sıkıntı yok reis. Benim etrafımda oynayın. Ben bu oyunu kazandıracağım. Şuraya bir totem atalım. Tamam. Rengar burada. Gel bakayım sen bir buraya. Ultim var. Üf! Ulti at. Oğlum ne güzel ulti attım. Topla topla topla. Hepsini kes kanka. Tanklıyorum. Ölümüne tanklıyorum ki. Daha gargoylum var. Gel gel. Ignite attım ona. Tamam barona gir. Barona gir. Baron. Baron. Tamam baron baron baron. Oğlum bu Malphite şaka mı? Bu Malphite şaka mı kanka? Al baronu. Free baron zaten.
Güzel. Bu arada kankalar yayında normal dereceli girmiyorum. Efsane ve dereceli oynuyorum. Bazıları diyor ki abi korkuyor musun sen dereceli oynamaktan yok falan diyorlar. Ee, aslında benim bunu videonun başında söylemem gerekiyordu da videonun başında unuttuk söylemeyi. Burada söyleyeyim. S S var. Dün kırk dakika falan eşleşme bekledim. Bulmadı. Ee, on dokuz dakika, on sekiz dakika, on beş dakika falan eşleşme bek- bekliyorum. Eşleşme bulmuyor. yirmi dakikada zaten iptal ediyor eşleşmeyi kendisi. Bu ne yapıyor yine ya? Yani normal dereceli de eşleşme bulamıyorum. Solo queue girdiğimde. Master Elo düşük biriyle pire girmemiz gerekiyor ki eşleşme bulabilelim. Maalesef eşleştirme bulmuyor. Elomuz çok yüksek olduğu için. Şu kuleyi alacağım ben. Aldım kuleyi. Seni de keserim ki. Oğlum ne slow atıyorsun be. Öl artık lan. Çok iyi lan, öldü sonunda. Köpeği devirdik arkadaşlar. Kuleyi alırım. Tanklıyorum kuleyi bir yandan ama gargoylum var. Hadi artık. Düş artık. Yok abi düşmedi. Canım yok. Gelme. Oğlum döner seni de keserim. Gel gel. Gel gel seni de keseyim. Ah lan cana bak, ulti basıyor bir de. Lan öl. Oğlum ölmedi, cana bak, şunu düşür lan oğlum. Lan oğlum lan ölmedi lan adam. Neyse kuleyi aldım. Kuleyi aldım. <laughs> Oğlum alttan da kule gidiyor. Hepsi bana geldi reis beni kovalamak için. Alttan da kule verdiniz mi? Ah lan kalkan attı. Ben üstten kuleyi aldım ki. Ben amacıma ulaştım. Üstten kuleyi aldım. Hatta alttan da kuleyi aldık kanka. Beni kovaladılar. Alttan da kuleyi verdiler. İki bir tor açtık. Çok iyi. Enayi la bunlar. elli kişi benim üstüme koşuyorlar. Full tank olmama rağmen. <clears throat> Kestin onu. Çok güzel. Satıyor musunuz bir tık? Evet sattınız. Güzel sattınız. Güzel sattınız kanka. Ben çok güçlüyüm ama ya. Benim etrafımda oynamanız lazım. Hepsinin benim etrafımda oynaması lazım. Hala bensiz oynuyorlar. Üst kuleyi saldım Nasus'a ama inşallah devam etmez. Nasus devam ediyor. Ben Kayle'ın yanında oynamak istiyorum. Kayle'ı korumak için de. Nasus yukarıdan kuleyi mi alacak acaba ya? Vallahi kuleyi alıyor oğlum. Ya keşke yukarı gitseydim. Bak on altı dakikadır top lane'i salmadım. Yani dedim dakika on altı olmuş, salayım artık üst koridoru. Nasus direkt yapıştı ya kuleye. Keşke salmasaydım koridoru ya. Aldı kulemi tüh. Bunu bunu yakalayalım, bunu yakalayalım.
Nerede bu? Burada mı? Çat. Burada değil. Nerede lan? Aa burada burada. Lan oğlum ay vuramadım vuramadım. Lan oğlum adam base attı ya. Ölme. Kaç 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 kaç. Öl artık. <laughs> Oğlum benim damage şaka mı lan? Ölmem ki. Gelin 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 bana gelin bana gelin. Ölmem ki. Erik yedim. Ölmem ki. Devam devam devam. Nasıl bait dedim ama. Bunu, bunu, bunu da yatırın aşağı. Yat aşağı gel barona. <laughs> Oğlum ölmüyorum lan. Bir de çivili var ya, zeri bana vurdukça kendi canı gidiyor. Al al baronu. Güzel. Bu baronla artık oyunu bitirmemiz lazım. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler varsa yoruma kayayla ilgili bir cümle ya da kelime yazsın. Ben de videoyu buraya kadar izlediğinizi anlamış olayım. Bakalım gizli kelimemiz kaya. Bakalım gizli kelimeyi kimler bulabilmiş. Oyunu bitiririz bu arada. Al kanka at ultini. Tanklıyorum, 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 tanklıyorum. Hala tanklıyorum. Tanklamaya devam ediyorum. Tanklıyorum. De, fena tanklıyorum. Hala oyun bitti. Ya baba böyle tank geldi de biz mi oyun oynamadık ya? Benim takıma gelenler de Benim takıma gelenler de kanka top lane'e Yone Mone alıyor. Sonra diyorlar ki jungle tank al. Önüne gelen jungle tank al diyor. Bak biz top lane'de tank oynuyoruz mesela. Bize gelenler de maymun gibi top lane'e suikastçı çekiyorlar. İki tane damga korumam oldu. kırk dört damga olduk. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi bu arada.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Güzel. altı galibiyetlik serimiz oldu. <laughs> M V P'yi de aldık. Yani şu tank oynayışıyla kırk üç K damage ile takımın en çok damage'ini de biz at-, atmış yüzde otuz beş ile. Daha da başka bir şey demiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.